Kart kaydedilmiyor.
Değerli arkadaşlar, öncelikle Suriye'de sadece kuzey değil, genelinde bildiğiniz gibi PKK, YPG, PYD buralarda cirit atıyor. Tabii bunların destek veren ülkelerin başında da koalisyon güçleri Amerika geliyor ve bunların verdiği her türlü destek, silah, mühimmat, araç, gereç, bunlarla birlikte burada terör estiriyorlar. Ve bunlara karşı tabii bizler mücadelemizi veriyoruz. Rejim bunlardan gücünü alıyor. Rejime karşı da aynı şekilde bu mücadele sürdürülüyor. Tabii bir yere kadar bu sabrımız devam etti ve son olarak da biliyorsunuz iki polisimiz burada şehit oldu. Zaman zaman tabii sivillerden buralarda şehit olanları görüyoruz. Bütün bunlara karşı da mücadelemiz bundan sonraki süreçte çok daha farklı bir şekilde devam edecektir. Yani bu terör örgütlerine, Amerika'nın oradaki malum güçlerine karşı, rejim güçlerine karşı gerekli olan her türlü mücadeleyi vereceğiz. Bu konuda kararlıyız.
Efendim, G20 Liderler Zirvesi'nde son olarak sizin bir öneriniz olmuştu. Afganistan'la alakalı çalışma grubu oluşturulması noktasında. Dün de Taliban'dan bir heyet Ankara'ya geldi. Dışişleri Bakanı'yla da görüştü. Hem bu görüşmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem çalışma grubu önerinizin üzerine gerçekleşen bir görüşme olduğu için bunu bu kapsamda düşünebilir miyiz?
Şimdi değerli arkadaşlar, her şeyden önce şu anda tabii Taliban artık dünyada da kabul arayışları içerisinde. Yani henüz dünyada ülkeler Taliban'ın şu andaki durumunu kabul etmiş durumda değiller. Ondan sonra ülkelerin kendilerini kabulü noktasında arayışları var. Ve arkadaşlarımızla yaptıkları görüşmelerde özellikle destekler noktasında, gerek insani yardım noktasında, gerekse Afganistan'daki bu yeni sürecin işlerliği konusunda tabii ki talepleri oldu. Ve bu talepler konusunda da bizler her türlü desteği Afgan halkına vereceğiz. Yeter ki Afganistan'daki bu yönetim gerçekten uluslararası ilişkilerde hakikaten Afgan halkının haklarını korumada adil bir yaklaşım içerisinde olsun. Münasebetlerinde bizlerle uluslararası ilişkiler noktasında adil bir yaklaşım içerisinde olsun. Ve böyle bir adımın atılması halinde Afgan halkıyla bizim kadim kardeşliğimiz var, kadim dostluğumuz var. Yani onları bir kenara koymamız mümkün değil. Şu ana kadar da biliyorsunuz Afganistan'ın altyapısında, üst yapısında bizim çok emeklerimiz oldu. Ve bu emeklerimizi de son ana kadar da hep sürdürdük. Ve son anda da Kabil Havalimanı ile alakalı biliyorsunuz oranın işletmesini bizler yürütüyorduk. Bundan sonraki süreçte de eğer anlaşmalar yapılabilirse Türkiye, Katar, Afganistan bu tür adımları atabiliriz.
Efendim, özellikle son dönemlerde Avrupa'da bir enerji krizi yaşanıyor. Türkiye'de dün itibariyle Azerbaycan'la bir 11 milyar metreküplük doğalgaz anlaşması imzaladı ilave olarak. Ne söyleyeceksiniz bu konu hakkında?
Arkadaşlar yani biz tedbirlerimizi ciddi manada zaten aldık. Bundan sonraki süreçte de yine alıyoruz. Yani Azerbaycan'la yapılan bu anlaşmaların hepsi tedbire yöneliktir. Biliyorsunuz TANAP gibi bizim için bir rezervuar adeta söz konusu. Ama Rusya ile olan anlaşmalarımız bu konuda çok çok hassas ve bu hassasiyetimizi aynı şekilde devam ettiriyoruz. Gerek Rusya ile olsun, gerek İran'la olsun, gerek Azerbaycan'la olsun bu tür anlaşmalar bizim hamdolsun bu tür krizleri yaşamayacağımızın işaretidir. Fakat sadece İngiltere değil tabii, birçok Batı ülkelerinde bu tür sıkıntılar devam ediyor. Hamdolsun bizim şu an böyle bir sıkıntımız söz konusu değil ve tedbirlerimizi aldık, alıyoruz ve bundan sonra da almaya devam edeceğiz. Ama sıkıntı filan Türkiye için söz konusu değil.
Sayın Cumhurbaşkanı, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu siyasi cinayetler kayyum ifadesini kullandı. Savcılıkta bir soruşturma başlattı. Kılıçdaroğlu'nun bu söylemini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Her şeyden önce bu zat eğer bu konularda samimi ise, dürüstse, gerçi bunun kitabında dürüstlük diye bir şey yok. Bu işin merci cinayetlerin neresidir? Yargıdır. Yargıya müracaat edersin, delillerini yargıya sunarsın ve bu siyasi cinayetlerle ilgili böyle bir şey varsa yargı da ne yapar? Bunların üzerine üzerine gider. Ama bu zat bugüne kadar hep akşam yalan, sabah yalan, hayatı böyle geçmiş. Yanına da şimdi birilerini daha toplamış. Onlar da aynı şekilde yalan terörü estiriyorlar. Ve bu yalan terörüyle de acaba biz iktidarı nasıl zaafa düşürürüz? Bunun gayreti içerisindeler. Tabii yalancının mumu yatsıya kadar yanıyor. Tutmaz. Ve şu anda da tabii bizler de yargıya özellikle müracaat ederek sorgulanmasını istedik. Kimse çıksın ortaya dedik. Ona göre de bu kim olursa olsun böyle bir siyasi cinayetin işlenmesine, bunun ülkemizde yer etmesine asla bizler iktidar olarak fırsat vermeyiz. Ama bu tür iftira atanlara da meydanı boş bırakmayız. Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.